Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Şşş, bugün yine gizli yere gidiyoruz. Saat şu an on iki ve yedide havuzlar kapanıyor. Ama biz mayolarımızı giydik. Çünkü Aqua Park'a gizlice gireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif Sinem'le ve Murat abinizle birlikte çok güzel bir video planımız var. Gizlice Aquapark'a gireceğiz. Hazır
Evet.
Hazırız.
mısınız?
Yes.
Şimdi burada gayet sesli konuşuyoruz ama arkadaşlar birazdan otele girdiğimiz anda seslerimiz biraz kısılacak. Aquapark'a. Murat yanında telefon almalısın.
Aldım.
Fenerler lazım bize. Şu an orası karanlık biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet evet aldım. Biliyorum.
Elif ne yapacaksın biliyor musun? Önce kaydıraktan kayıp suya atlayacaksın.
Anne nasıl olacak o?
Arkadaşlar kaydırakların şu an suyu açık değil. O yüzden Elif Sinem önce ilk önce kuru kuru kayacak. Kendini suya atacak. Bakalım neler olacak. Hadi hep
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
birlikte görelim.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Biz burada planlıyoruz ama
Havuz hem sıcak, soğuk değil. Öteki geldiğimizde çok soğuktu. Oraya birkaç kişi giriyordu. Tamam mı? Sonra kapalı havuzda herkes böyleydi. Şimdi kapalı havuzda bir Allah'ın kulu bile yok. Şu an şeyde ne, dışarıda havuzda böyleler.
hep açık havuzda. Şu an kimseler yok. Hatta balkondan gel bir bakalım Elif. Gel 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 Murat, koş koş
Arkadaşlar
Hadi.
koş koş koş.
gelin.
Gelin şimdi arkadaşlar bakın. Elif Sinem. Mayon da nasıl parlıyor mavi ışıkta. Aç bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi gecenin saat on ikisi. Arkadaşlar gece saat on iki. İşte havuzlar kapandı. Kimsecikler yok gördüğünüz gibi.
Aqua Park görünüyor.
Biz Aquapark buradan karanlıktan görünmüyor ama tam şurası Aquapark. Oraya gireceğiz Elif Sinem, tamam mı? Hadi.
Arkadaşlar aşağı göstersene neme anne.
Aşağıdaki nem, nem böyle gösteriyor arkadaşlar. Antalya'da hava aynen böyle bulutlu gibi.
Çok sıcak arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz.
Allah.
İçerisi daha serin. Elif ses yapma.
Egemen biz gidiyoruz.
Herkes uyuyor. Egemen bize katılmıyor arkadaşlar. Egemen biraz yorulmuş. Kız kapıya çarpacak. Ne yapıyorsun anneciğim? Hadi terliklerini giy. Evet şimdi anneciğim millet uykuya dalmıştır. Biraz sessiz olalım. Bazıları uykuya dalmıştır. Bazıları aşağıda hala partiliyor.
Evet eğleniyoruz.
Daha disco var değil mi Elif'ciğim?
Terlik yemişler.
Elif seni biz odaya bırakacağız. Sonra babanla diskoya gideceğiz. <laughs> Elif. Anneciğim kalk, şaka yaptım, kalk.
Arkadaşlar burada olduğu için istediğinizi yapabiliyorsunuz.
Hadi gel anneciğim. Şimdi buradan ileriden asansörlere bineceğiz. Sonra mayolarla gören otel yetkilileri ne düşünür bilmiyorum ama biz gizlice gireceğiz.
Hayır, onlar bizi gördüğünde babamı hemen suya daldı.
Elif ne yapalım biliyor musun?
Yok yok, otelin içinde, otelin içinde mayolarla.
Gel bir çılgınlık daha yapalım Elif. Zillere basalım kaçalım ne diyor?
Ne yapalım? Zillere mi basıp kaçalım Murat?
Evet.
Hayır. Elif sakın.
Ya.
Hayır anneciğim.
Yabancılar bizi kovalıyormuş.
Hayır sakın.
Gel buraya. Come on, come on, come on.
Kamun ne demek?
<laughs> Gel buraya demek anneciğim. Hadi gel. Gel buraya demek. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
Geç asansörü çağır anneciğim.
Murat, otel görevlileri şimdi bize otelin içinde mayoyla gezdiğimizi görecek böyle. Elif Sinem de seni de, ki tişörtün var, sen yine kurtardın da. Bakalım buluruz bir yolunu ya. Değil mi Elif'ciğim?
Evet, ne yapacağız şimdi?
Elif böyle gezmeyi seviyor deriz biz de, değil mi?
Evet bak.
Kafamdaki gözlükle inerse biz de deriz ki numaralı o gözlük deriz. <laughs>
Evet.
Elif Sinem böyle gözlük seviyor deriz. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Evet, bugün köpük partisi varmış ve biz burada başka bir şey için otelden çıkmıştık ve çok büyük bir partiyi kaçırdık arkadaşlar.
Evet, ev arayacak. Evet, ev tutma, ev alacaktık, arıyorduk evleri.
Evet.
Okullara bakıyorduk mesela, o yüzden kaçırdık. Abim de videosunu çekti.
Ya yemin ederim ben Antalya'ya taşınmaktan vazgeçtim.
Neden?
İşte vazgeçtim. Bura çok sıcak.
Bir gidelim.
Hadi gel. Gidiyoruz artık. Elif bu tarafta değil. Elif bak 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 ne kılıklara giriyorlar. Bak bak arkalarına havluyu saklıyorlar. Elif mayonu nasıl saklayabilirsin <laughs> anneciğim? Neyse.
Sakladım.
Evet şu koridor boş anneciğim. Buradan hızlıca geçelim hadi. Burası da kapalı havuz arkadaşlar. Orada kimsecikler yok.
Bakın bakın.
Gel oraya giremeyiz. Orası kilitli ama açık havuz ve aqua park açık havada olduğu için rahatlıkla girebiliriz değil mi?
Evet.
Hadi gel dışarı çıkalım.
Arkadaşlar otelin içinden çok zor çıktık. Görevliler böyle baktı baktı. Bunlar kesin havuza girecek dedi. Ama biz yine kaçtık.
Elif Sinem de babasının arkasına saklandı. Evet, ay şurası çok güzel ya. Bu taraf denize gidiyor arkadaşlar. Bu taraf aqua parka gidiyor. Ve biz de aqua parka gidiyoruz. O taraftan değil. Buraya gel Elif Sinem. O taraftan değil. Gördüler ama bir şey demediler. Buradan devam edeceğiz. Çaktırmayın, biz böyle gezmeyi seviyoruz. Nedir yani, değil mi?
Evet yani ne, ne yani biz böyle.
Numaralı göz.
Havuz şu an yasak arkadaşlar.
Evet.
Temizlenme yapıldı havuzlarda. Klorlanma temizlenme gece yapılıyormuş. Yapıldı. Ve biz şimdi tertemiz ilk giren biz olacağız Elif Sinem. Hadi geç bakalım anneciğim şuradan.
Gel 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 dalma oraya gel.
Burası normal havuz. Oraya dalmayacaksın. Kaydıraktan kayacağız, tamam mı?
Kaydıraktan kayacaksın ya.
Elif sakın atlama. Sinem buradan geçeceğiz aqua parka.
Evet.
Hadi geç. Yukarıda da parti var bu arada. Acaba partiye mi gitseydik şu video işini bırakıp? Ama arkadaşlar sizin için çekmek zorundayız biz bu videoyu, değil mi? Hadi gel bakalım.
Evet hadi gel.
Ay şuradan soğuk bir şeyler alsaydık Elif Sinem.
Yok yok yok.
Hadi gidiyoruz çabuk çabuk. Sinem Oyunda kanalında Elif Sinem burada kum boyama etkinliği yaptı. Onu da oradan izleyebilirsiniz.
Evet.
Tatil vlog.
Arkadaşlar mesela şöyle de çıkıyor.
Sinem Oyunda tatil vlog. Cam boyama değil mi anneciğim? Onu da yapacağız. Gel. Elif dur çıkarma anneciğim. Ne güzel değil mi? Sticker gibi.
Evet. Biz de yapacağız.
Evet Aquapark'a geldik.
Aqua Park'a geldik arkadaşlar. Şu köşeye döndüğümüz anda Aqua Park orada. Eyvah. Eyvah. Saklan. Ya saklan. Elif, Elif, Elif.
Gel gel gel.
Evet arkadaşlar o tarafa gittiler. Dikkatli gideceğiz, tamam mı? Evet arkadaşlar Aqua Park'a geldik. Gördüğünüz gibi karanlık, kimseler yok.
Zincirlerini açtım.
Zinciri açmış baban arkadaşlar.
Evet hadi gel.
Burayı böyle kapatmışlardı. İçeriye girdik şu an gizli bir şekilde. Etrafta görevliler var mı birlikte bakalım. Bakalım kimseler yok. Aha oradan biri geçiyor. Bizi görmedi galiba. Hadi gel. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu merdivenlerden çıkacağız. Sonra kaydıraklardan kaymak çok zor ama.
Anne su yok ki, nasıl koyacağız?
Anneciğim birazcık kaymak zor olacak ama yine de şansımızı deneyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar şu kaydıraklardan kayalım diyoruz ama şu kıvrımlardan imkansız.
Yılan kaydırağa bak. Elif anneciğim. Ay Murat telefonda ışığı açık, bizi dışarıdan fark ederler. Ne yapacağız şimdi?
Bizi çağırıyor.
Biri mi çağırıyor?
Deyin dedi.
Gitmeyin mi dedi?
Evet.
Birileri var orada. Saklan saklan şuraya saklan. Saklan saklan saklan. Telefonun ışığı vurmasın. Elif neredesin? Elif çıkmaya devam ediyor.
Tamam çık çık hemen çık. Gel
Elif çık anneciğim, çık çık çık. Evet arkadaşlar, bu merdivenlerden çıkacağız. İki kat çıksak yeterli anneciğim. Şu beyazı deneyeceğiz çünkü.
Evet.
Tamam mı? Dur bakalım. Şu kıvrımlardan kaymak vardı şimdi ama maalesef.
Onlar imkan.
Su akmıyor su. Su akmadığı için kaymak imkansız.
Çalıştırayım mı aşağıdan motordan?
Çalıştıralım mı ne dersin bakalım.
He gece gelelim.
Ay ne güzel olur değil mi Murat?
Vallahi.
Yetkilileri çağıralım da öyle bir kaçamak yapalım mı Elif?
Olur sadece biz kendimiz.
Bizim için suları açsınlar mı?
Evet.
Açsınlar.
<laughs> Şu katı da çıkalım.
Yo anne ne yaparlar söyleyeyim mi? Bütün otel görünce mayolarını giyip aşağı gelirler.
Öyle mi diyorsun? Aynen öyle Elif Sinem, doğru tespit. Bizi, bizi gören herkes der ki aquapark açılmış derler. Ay şurası çok eğlenceli.
Evet.
Ay eyvah eyvah. Neyse girelim. Ses geliyor. Murat motor çalışma sesi geliyor. Yoksa bizim için suyu mu açıyorlar Elif?
Şuradan geliyor. Şuradan.
Ses geliyor arkadaşlar. Evet geldik beyaz kaydırak. Elif Sinem. Orada Luna Park varmış Murat. Biz vazgeçelim, Luna Park'a girelim mi?
Bilmem.
Yoruldum ya. Ay burada Luna Park var.
Bakayım ben kayabiliyor muyum?
Luna Park açık.
Gel bir denesin.
Buradan kayacaksınız tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırım.
Şuradan kayacaksınız ama bura çok düz arkadaşlar. Kayılmaz. Ama bu kaymıyor mu?
Ya bu da kaymıyor baksana. Hayır.
Nasıl yapacağız? Otur dene bir tane de.
Vallahi kaymıyor.
Otur dene.
Bak benim onu.
Gitmiyor.
Baba ayağınla durduruyorsun.
Ya gitmiyor gitmiyor.
Su olmadığı için gitmiyor anneciğim. Elif bir de sen dene istersen. Sen daha küçüksün, hiç kayamazsın.
Yürüyerek bile çıkabiliyorum yani.
Ben korkuyorum.
O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Aşağıdan direkt havuza atlayacağız. Elif gel.
Hadi.
Ay.
Elif gidiyor.
Ay Elif. Bakalım buradan olur mu? Burası da kıvrımlı kıvrımlı. Buradan hiç olmaz. Burası da kıvrımlı kıvrımlı. Buradan da hiç olmaz. Evet Aquapark'a gizlice girdik görevliler.
Koşarak girsem böyle suya ben.
Koşarak.
Koşarak mı?
Evet.
Murat yuvarlanırsın buradan aşağı.
Evet.
Çok tehlikeli.
Şunu dene baba bir de.
O da gitmiyordur ya. Hadi.
O da gitmez anneciğim, o da düz.
Hadi havuza girelim şimdi.
Biz ne yapacağız şimdi? Aquapark'taki havuza gizlice gireceğiz.
Hadi gel.
Hadi geç. Elif, Luna Park'ta açık anneciğim, gördün mü?
Gördüm.
Hadi dikkatlice aşağı inelim arkadaşlar. Havuza girmek de yasak bu saatte. Şimdi havuza girecekler. Aa, Elif Sinem havuza girmiş bile arkadaşlar. Kaydıraklardan kayamadık. Ama Elif Sinem havuza girdi. Hadi Elif Sinem babanla birlikte atlayalım mı? Kimseler var mı? Şöyle bir, bir yandan da ben kolaçan edeyim şöyle.
Bura olmaz, bura küçük.
Ay çok karanlık burası. Sadece havuz ışık.
Bura küçük.
Evet.
Bir, iki, Elif Sinem baban atlıyor.
Peki.
Kaç kaç.
Evet. Gece gece havuz keyfi. Keşke Egemen de gelseydi.
Anne bir alttan beni çeksene, bir şey yapacağım.
Anneciğim kamerayı suya mı sokacağım? Hadi yapalım. Arkadaşlar şimdi Elif Sinem havuza giriyor. Dibinden az çekeyim. Elif Sinem harikasın anneciğim.
Dur olmadı. Bir daha yapacağım.
Hadi bir daha.
Dur.
Bir. Bekle anne. Elif de baban da arkandan geliyor. Elif baban arkandan geliyor.
Geliyorum geliyorum. Çekil Elif.
Şu an burası karanlık, sadece havuz aydınlık arkadaşlar.
Bir, iki, üç dalacağım.
Atla bakalım Murat. Ne yapacaksın? Elif'i suya mı daldıracaksın?
İki. Bak şimdi ne yapacağım? Bir, iki.
Üç. Huu, Elif'i fırlattı attı. Şuna bak ya. Görevliler gelmeden çıkalım bence. Elif Sinem saat on iki ne açıldı biliyor musunuz şu an?
Hayır biz sevdik, burada duracağız.
Biz restoran açıldı. Gece restoran. Hadi gidelim bir hamburger yiyelim. Ne dersiniz?
Hayır biz burada duracağız.
Niye ya? Ben giderim o
Elif'le yiyeceğiz.
Şuradan gidelim mi biraz?
zaman. Yakalanırsanız ben sizi tanımıyorum, tamam mı?
Bura küçük biraz, şuradan gidelim.
Diğer havuzlara girelim. Hadi gel. Havuzun hadi anneciğim hadi.
Baba çıkmayacağım değil mi?
Hadi çıkalım, hadi çıkalım. Elif'ciğim çık anneciğim hadi.
Çıkmayacağım.
Bak ya çıkmayacağım diyor Murat. Elif Sinem burada dursun, biz gidelim hadi. Ay arkadaşlar burada çok komik bir şey oldu. Şimdi Murat abiniz suyun yüzünde yürüyecekmiş.
Suyun yüzünde yürüyorum arkadaşlar şimdi.
Bakın şimdi bakın. Yürüme şekline bakın şimdi. Ben çok güldüm, birazcık da siz gülün hadi.
Evet. Bir, iki, üç.
Çok güzel yürüdünüz gerçekten.
Kaç adım attım?
Kaç adım? Sıfır adım.
On adım atmadım mı?
Hadi gidiyoruz.
Ama arkadaşlar buradan tam buraya kadar yürüdüm.
Murat, Murat biri var, biri var.
Yalan söylüyor yani hayvan.
Murat çıkın çabuk, çık çık çık. Elif çık anneciğim.
Çabuk var o.
Çık çık çabuk çık. Biri geliyor şimdi, çabuk. Çabuk çabuk Elif gel. Anneciğim sen orada dur. Murat havluları al da gel. Elif girme. Eyvah Elif tekrar girdi Murat. Arkadaşlar havuzun diğer tarafına kadar Elif Sinem yüzerek kaçtı. Anneciğim çıkman lazım artık.
Anne ya.
Resmen bahçenin ortasına geldik, bakar mısınız? Elif hadi çıkıyoruz. Murat Elif'i çıkar hadi lütfen. Evet arkadaşlar havuzdan çıktık. Bakar mısın köprünün ışıkları bile sönmüş. Hayır sakın atlama Elif, havuzdan mı atlayacaksın? Ay köprüden havuza atlayacak. Şuna yaptığına bak şaşkın. Buradan atlanır mı? Burası çok yüksek. Evet arkadaşlar otelimize doğru gidiyoruz. Artık yeter bu kadar değil mi?
Evet.
Elif bak yine havuza girdi. Anneciğim burada birileri var, girme oradan. Elif şu an farkında mısınız?
Ben mi baba?
Babanın tişörtü var, o kuru da sen ıslak ıslak otele giriş yapacaksın.
Gel şunu şunu giydi aktaralım.
Saralım, bence de saralım Elif Sinem, iyice saralım.
Evet. Evet. Aa bu suya düşmüş derim ya. Orada gelirken suya düştü, ne yapayım derim ben.
Evet evet suya düşmüş, suya düşmüş.
E, ayağa kaydı suya düştü derim.
Suya, evet biz havuz başında gezerken Elif Sinem de gözlüğü de nasıl takılmışsa onu da bilemedik.
Ee.
Bak buraları yıkıyorlar.
Yerden bulmuş.
Yerden mi bulmuş? Yok havuzun içindeymiş, Elif Sinem içine düşünce kafasına kendiliğinden takılmış.
Aa.
Böyle takılmış. Böyle takılmış değil mi anneciğim? Hadi otele girelim arkadaşlar. Saat gecenin on ikisi artık Elif Sinem uykusu geç kaldı. Elif Sinem uyusun, biz de Murat gece partileyelim mi?
Hadi gidelim partileyelim.
Hayır ben de gideceğim.
Elif Sinem uyusun, biz partileyeceğiz arkadaşlar.
Ben de gideceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi otele gidiyoruz. Mağazalar kapanmış.
Her yer karanlık.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ne yapıyoruz? Zillere basıyoruz, basıyoruz, odaya kaçıyoruz, tamam mı Elif? En güzeli.
Hii, Elif öyle bir şey yapmayacağız değil mi?
Sadece bir kişiye yapalım.
Yok hepsini yapalım.
Sen yapalım yapalım.
Yabancılara yapalım ya. Yabancılar bizi anlamazlarsa. Kim o kim o diyeme, diyemedi. Ne derler mesela?
Küfrederler. <laughs> Hadi Elif gel anneciğim.
<laughs> Anne bir kez birine basalım kaçalım.
Hadi geç geç hadi içeriye girelim. Bak ya gerçekten basalım diyor ya.
Şey, düşünsene.
Öyle bir şey olabilir mi? Şikayet alır.
Fransızlara bastığını düşünsene. Şeyler R'leri söyleyemiyorlar ya. Mesela çok komik bir kelime söyle Zehra. R'leri söylemiyor şu anda. Nereden basıyorsunuz siz, gelin buraya.
Türkçe konuşmayacağı için Murat değil mi?
Ya bizim Fransızlar Türkçe konuşuyor farz ediyoruz biz yani.
Evet arkadaşlar her yer kapalı. Şimdi odamıza çıkacağız.
Arkadaşlar siz de şunu alayım mı?
Elif Sinem sizce şunu alsın mı?
Göbeği açık ama.
Göbeği açık diye giymiyor bunu. Gel hadi.
Alacağım.
Bakar mısınız mayosunu bile tek giymiyor. Böyle şortla giyiyor arkadaşlar hiçbir yerim açılmasın diye. Aferin benim kızıma. Değil mi anneciğim?
Evet. Büyüyünce de haşlama Yok yok.
Elif sen yoruldun uyu bence tamam mı? Hadi gidiyoruz hadi yeter bu kadar.